Evet, yer Erzurum Tortum Şenyurt Beldesi. Arılarımız yaklaşık 4 aya yakın içeride kaldıktan sonra bakımlarını yaptık. Çok güzel çalışmalar var. Hava güneşli ve güzel polen geliyor. Maşallah. Sezon güzel geçecek gibi gözüküyor. Hakkımızdan hayırlısı. Bütün arıcı dostlara bereketli sezonlar diliyorum. Rabbim herkesin emeğinin karşılığını almasını nasip etsin. Bakımlarına baktık. Kapalı yavruları var. Günlük var. Balları var. Hava güneşli.